Herkese selamlar, merhabalar.
Merhabalar, selamlar.
Hoş geldiniz videomuza.
Hoş geldiniz.
Yaşar, serimizi devam ettiriyoruz.
Evet.
Bu ne serimiz? Bu galibiyet serimiz değil. Bu işte at yarışında birinci gelme serimiz değil.
Ya da Seri A da değil abi.
Seri A da değil. Bu ne abi? Bizim ne serimiz abi bu?
Bu bizim aslında son on beş yıl içerisinde müşterilerimizden, yani markalarımızdan elde ettiğimiz tecrübeleri paylaştığımız tecrübe aktarım serisi.
Aynen. Videomuz.
Evet.
Başarı hikayeleri de denebilir. Biz buna tabii tecrübe aktarımı diyoruz.
Aynen öyle.
Başarı hikayeleri de diyoruz. Belli sektörler belirledik. Bu sektörlere özel yaptığımız çalışmaları, tabii burada marka ismi veremedik.
Evet. Ve yaşadığımız hikayeler.
Yaşadığımız hikayeler, bu süreci nasıl yaptık? Bunun hepsini anlatıyoruz aslında diyebiliriz.
Evet. Evet.
Bu hafta hangi konudayız abi?
Ya bu hafta aslında e, tüp bebek tarafındayız Meteciğim.
Güzel bir konumuza. Evet, yani çok sevimli, insanları gerçekten güzel bir şeye yönlendiren bir başlıkta hikayemizi anlatacağız abi.
Aynen öyle. Kesinlikle. Yani burada bir tüp bebek markalarıyla biz çok fazla çalışıyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla onlarda da aslında yaptığımız, yani biz nasıl bir tüp bebek markasında aldığımız bir markadaki bebek sayısı üzerinden değil de hasta sayısı üzerinden ilerleyelim biz burada.
Evet, o, o biraz garip olur.
Yani evet, hani bebek sayısını çıkart, yani onu da çıkarttık da bu arada hani birimimiz bebek üzerinden değil.
<laughs> Bebek sayısını <laughs> bir, ya tabii. Bir birinci bebek üzerinden değil.
Tüp üzerinden de değil, tamamen hasta üzerinden.
Evet.
altı kata nasıl çıkarttık aslında?
Aynen öyle.
Aynen öyle. Bunu işleyeceğiz arkadaşlar. O halde başlayalım.
Başlayalım. Yani tüp bebek kategorisi abi biraz gerçekten zor bir kategori.
Evet.
Yine orada da rekabetin yoğun olduğu ve talebin olduğu bir kategori.
Evet. Evet.
Ya bizim de amacımız aslında işte qualified dediğimiz, hani kaliteli lead dediğimiz şeyi arttırmak da aslında.
Evet.
Biz burada altı katına çıkardık abi. Hani buradaki başvuru sayısını hani şuna göre altı kat, hani bir yanlış anlaşılma da olmasın.
Evet abi. Evet abi.
Bizden önceki yapılan reklamlar, işte ajans içeride nerede yapıyorsa bu yapılan reklamların aynı tutarda, aynı şeylerde, aynı benzer hedeflerde aynı tutarı harcayarak altı katına çıkardık aslında.
Hı hı. Evet.
Yani verimliliği arttırdık.
Kesinlikle Mete. Burada en önemli şey aslında şuydu. Mevcut ajansın aslında reklam verme tarzı, yani paneller üzerinde ve hedef kitle seçenekleri vesaire, bunlarda biraz sıkıntılar vardı. Bu bir. Yani sıkıntı demeyelim de iyileştirmesi gereken alanlar vardı.
Aynen. Ki biz bunu zaten yaklaşık bir elli beş sayfalık analiz sunumumuzda da markayı anlattık.
Evet. Ve biz analizimizde markanın kendi, yani tabii ki de tüp bebek odasında değil de bir toplantı odasında yapıyoruz.
Yani.
Ve burada da şu var bu arada Mete. Kalkıp da bizim aslında yaptığımız en büyük bu taraftaki şeyimiz web sitesindeki S E O tarafında yaptığımız güncellemeler de oldu. Yani sadece reklam değil, S E O tarafında da web sitenin doğru bir şekilde açılması ve tüp bebek şöyle bir şey Mete.
Hı hı. Tabii. Aynen öyle.
Yani kalkıp da altı ay minimumda altı aylık bir süreç başlangıçtan itibaren.
Aynen. Bir süreç. Sonrası da var. Öncesi de var.
Sonrası var, öncesi var, yani referansla geliyor falan. Biraz böyle uzun vadeli bir şey.
Hı hı. Evet.
Yani bir hastayı aldıktan sonra burada o hastayla uzun bir ilişkiye çıkıyorsun aslında.
Evet, ya karar verme süreci de çok önemli.
Evet.
Zaten biz aslında biraz hem reklam hem de özellikle S E O kısmında ve içerik kısmında aslında bu karar verme sürecine daha çok oynadık.
Evet.
Çünkü biz orada karşılarına çıkmamız gerekiyor.
Hı hı.
Yani çiftler Ne yapıyor abi? Bununla ilgili sorulara başlıyorlar zaten.
Evet.
Hani süreç nasıl olacak, öncesi nasıl olur, sonrası nasıl olur, nelere dikkat etmeliyim, işte hangi doktor, hangi hastane vesaire, işte hangi mevsim, bunların hepsini tabii araştırıyor insanlar.
Evet. Kesinlikle. Bir de Mete burada şey çok önemli. Benim gibi hikayesi olup da başkaları burada nasıl bu şeyde, e, tüp bebek sürecini nasıl bu markayla beraber aslında yürütmüş.
Aynen öyle. Abi evet.
Bunların hepsini web sitesinde gerek yazılı hatta hikaye olarak gerekse videolu olarak, tabii anlatmak isteyen çiftlere bu arada.
Hı hı. Aynen. E, evet abi.
Yani videolu olarak bunların bu tarafta kesinlikle web sitesinde yer alması. Bizim aslında yaptığımız en büyük şey buydu. Yani social proof dediğimiz aslında şey bu. Bunu birazcık yapmış olduk.
Kesinlikle abi.
Ben tüp bebek yaptıracağım. Mete yaptırmış zaten. Ya da yaptırma demeyelim de buna.
<laughs> Aynen.
<laughs> Hani balkonu kapatmak gibi oldu.
E, Yani aynen ya bu hizmeti evet. Yani aslında burada süreci anlattığımız o videolar, video serileri gerçekten insanların karar vermesine çok etkili oluyor.
Evet. Evet.
Tabii bu karar verme aşamasında biz dediğimiz gibi o içerikleri yazdık.
Hı hı.
S E O tarafında, arama motoru optimizasyonu kısmında, e, arama sonuçları nasıl üstte olabilir, sorulan sorulara cevap verecek şekilde.
Tabii. Aynen öyle. Bütün soruları blok şeklinde yazılması, S E O uyumlu şekilde içeriklerinin girilmesi.
Aynen. Sıkça sorulan soruların hepsini yaptık ki bir soru olduğu zaman o sıfırıncı sonuçta bile çıkalım vesaire.
Tabii. Evet. Fiyat araştırması vesaire yapanlarda fiyat tabloları, bu snippet'lar, şunlar bunlar.
Aynen.
Bunların hepsini S E O anlamında yaptık. Sitenin teknik olarak bütün altyapısını neredeyse güncelledik.
Şıkır şıkırdı ya. Evet ya, şıkır şıkır bir site.
Evet.
Hani hızlı çalışan, işte dediğim gibi bütün sorulara cevap verecek.
Evet.
Geriye ne kaldı? Farklı landing page'ler. Yine burada da söylemleri değiştirdik.
Evet.
A B testler yaptık.
Hı.
Aslında o landing page'ler gerçekten çok önemli.
Hı hı.
Hepsini ölçümledik. Sonuçta az önce dediğin gibi hakikaten uzun bir süre.
Evet.
Hani ben bugün formu doldurdum, hadi yarın gelin de başlayalım gibi bir şey değil yani bu.
Bir de hani böyle şey bir süreç, yani böyle duygusal da bir süreç bu tarafta.
Duygusal bir, evet yani kesinlikle.
E, o yüzden hatta bizim bulunduğumuz toplantı odası falan da hep böyle hasta hikayeleri ve hasta fotoğraflarıyla, yani hasta değil de aile fotoğraflarıyla doluydu.
Aa evet. Doğru.
Bir de Mete şöyle bir şey var. Bu tarafta reklamlar tarafında da onaylanmama kısımları şöyle bir şeyler olabiliyor. Bu özellikle tüp bebek sektöründe hani ya finansal piyasalarda şey olarak kazandırma ve kaybetme oranlarını yazmak zorundasın gibi.
He.
Burada da e, başarı oranını hani yani tabii ya başarılı bir tedavi işte atıyorum yüzde altmış başarılı tedavi yapıyoruz, yüzde kırk gerçekleşmiyor gibi.
İnsanları şey yapıyor tabii, doğru. Karar vermesine etkili oluyor abi hani doğru. Ya şöyle söyleyeyim çünkü burada başarısızlık oranı da olabiliyor hani tutmama vesaire.
Evet.
O yüzden aslında hani bunu söylüyoruz.
Ya, çünkü o yüzden uzun bir süreç. Bu süreç içerisinde hani gerçekten inişler çıkışlar oluyor. Bunların da mutlaka gerekse görüşmelerde gerekse web sitesinde bütün sıkça sorulan sorularda ve her şeyde bunları şeffaf bir şekilde landing page'de de bunları belirttik.
Söylemek gerekiyor. Anlatmak gerekiyor, doğru.
Anlattık. Özellikle Meta tarafındaki reklamların görselleri çok önemli. Birkaç farklı görselle çıkıyoruz. Farklı hedef kitleler, farklı bölgeler vesaire ve bu çıktığımız reklamlarda da frekans da çok çok önemliydi.
Kesinlikle abi.
Yani bunun karar süreci de belki bir ay, iki ay araştırma yapıyorlar çiftler.
Ya evet ya çünkü o yola girdikten sonra abi hani o yolda ya bu karar verildiyse bunu yaptıracak yani insan.
Evet.
Bu şey gibi değil.
Evet.
Yani seneye yaza bakarız değil aslında. O karar ya şey saç ekimi de biraz buna benziyor ya hani karar verdikten sonra orada daha hızlı aynen.
Kesinlikle abi. Orada daha hızlı yani ya yaptırıyorsun ya şey hani şey değil ama burada bir de iki tarafın müsait olması lazım, katılması lazım.
Hı hı. Tabii aynen doğru. Bir ne bileyim belki de diyeti bir şey var. Ya o yüzden burada aslında bizim landing page'imiz gerçekten önemli.
Evet.
Seçtiğimiz kelimeler önemli.
Evet.
İşte landing page'de belirttiğimiz bu işte orandır, şudur budur, işlem nasıl olacak bu çok önemli.
Hı hı. Bunlar belirli. WhatsApp tarafına hızlı cevap vermeleri çok çok önemli.
Abi evet kesinlikle.
Fotoğraf Genelde ya da fotoğrafla ya da şeyle bu tarz başvurular da oluyor ya da soru üzerine başvuru oluyor. Bunların hepsine hızlı bir şekilde yani bu sistemin kurulu olması lazım.
Aynen, biz zaten bunu yapmıştık. Hani buradaki ekip de zaten bize sürekli feedback veriyordu.
Evet.
Hani bakın bu bizim için doğru, bu bizim için doğru değil gibi birçok bilgi veriyor.
Hı hı.
Çünkü yanlış formda doldurulabiliyordu.
Tabii.
Onun dışında S E O kısmı ve içerik kısmı aslında bizim bu yaptığımız kurgunun ana şeylerinden biri diyebilir miyiz abi?
Hı hı. Kesinlikle öyle. Yani burada hem o taraftan daha fazla, çünkü burada kelime maliyetleri de çok yüksek bu arada Mete.
Hı hı.
Dolayısıyla rekabet de olduğu için burada biraz S E O tarafında hastaların sorularına yönelik içeriklerle blog yazıları, kategori yazıları, bunlardan da aralarda gene başarı hikayeleri olacak şekilde videolar ve en sonda da ya da aralarda ulaşabilirsiniz şeklinde aslında yönlendirme yaptık.
Hı hı. Aynen. Hı hı.
Ve en önemlisi tabii de case study gibi aslında daha önceki hastalarımızdaki tecrübelerimizi aktardık.
Aynen.
Bunun üzerine ilerledik.
Abi işte duygusal bir şey olduğu için ya sitenin rengi bile önemli abi gerçekten.
Evet.
Hakikaten yani şakası bir yana sitenin rengi, işte o dili, o bile önemli yani.
Evet. Ya o noktada kesinlikle Mete. Mesela hatırlarsan şey noktasında mesela turkuaz renkler çok ön plana çıkmıştı pandemide şurada burada.
Tarz renkler oluyor aynen.
Hastalık ya da işte pandemi biraz onunla özdeşleşmişti.
Bu da biraz daha böyle pembemsi tonlar, işte böyle açık mavi, hani aynen.
Biraz pembe, mor, açık vesaire bir tık daha böyle şey.
Çocuğu simgeleyebilecek şeyler, bebeği simgeleyebilecek şeyler önemli.
Tabii canım, burada hani öyle şeyler konuşulmaz. Kampanya, indirim yok hemen işte <laughs> Temmuz ayına özel fırsat. Ya böyle şeyler burada olmaz.
Evet.
Burası duygusal bir alan.
Olmaz. Evet, duygusal olarak kötü de durur zaten.
Tabii.
O yüzden doğru diyorsun. Peki var mı abi eklemek istediğim bir şey? Hani bu konu özelinde.
Yo, eklemek istediğim aslında yok. Ya bu tarafta şunu sadece söyleyeceğim. Biz burada yurt içi ve yurt dışı tarafında, genelde hani yurt içinde burada talep oluyor tüp bebek tarafında.
Hı hı.
Ama yurt dışından gelebilecek hastalar da olabiliyor.
Oluyor.
Bazı uluslararası I V F dediğimiz aslında tüp bebek markalarıyla çalışıyoruz.
In vitro fertilization deniyor bu şeye.
Hmm.
Yani laboratuvar ortamında fertilizasyon. Ee, lütfen, lütfen hani
He, bak şu an mesela önemli bir şeydeyiz. Bu fertilizasyon sırasında peki Mete, karşılaştığım bir şey oldu mu abi?
değerli hocam. Şunlar oldu abi. Genelde mesela baktığımız zaman
Peki Mete, o halde bize başvuracak olan tüp bebek markalarını seve seve kabul ediyoruz.
evet.
Analizimizi yaparız. İstediğiniz gibi aşağıda çıkan hello at r o i public nokta com.
Ya da Türkçesi hello at roipublic nokta com'a başvurabilir. Biz de başımızdan geçen hikayeyi size aslında daha detaylarıyla anlatırız.
Evet.
Hatta bir hesabınız varsa, daha önce reklam yaptıysanız, çalışma yaptıysanız bir analiz yaparız.
Aynen öyle. Ücretsiz analiz.
Ücretsiz analiz hem Google tarafında hem Meta tarafı hem diğer arama motorları vesaire artı S E O tarafında ve ölçümleme tarafında analizimizi yaparak size aslında nasıl burada ilerleyebileceğimizi anlatmak isteriz.
Evet. Aynen öyle. O halde kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.